Merhaba arkadaşlar. Bir ABC üçgenin AB kenarının uzunluğu BC kenarının uzunluğunun yarısına eşittir. Şöyle bir üçgen çizersek A, B, C. AB kenarına x dersek BC kenarı x olacak. 2x olacak. Bu üçgenin yüksekliklerinin ikisinin uzunlukları 4 birim ve 10 birim olduğuna göre yüksekliğin uzunluğu diğer yüksekliğin uzunluğu değerlerinden hangileri olabilir? 2, 5, 8. Burada yükseklikle taban çarpımı alanın yarısı alanı verdiği için x çarpı buna ait olan yükseklik bölü 2, 2x çarpı buna ait olan yükseklik bölü 2. Şöyle çizersek. Aynı zamanda şuraya da b diyelim. B çarpı buna ait olan yükseklik bölü 2. Hepsi alanı verdiği için ikileri götürürsek x çarpı bir değerimiz. Bu 4 ile 10 bir tanesi verilmiş. X'e 4 versek 2x'e mecburen burası 4x olduğu için 2 kalması lazım. O zaman diğerine 10 çarpı h olacak. 10 çarpı b pardon. Bunun h'ı zaten 10 olmuş oluyor. Burada o zaman 4x 4x. Bu da b'miz de buradan bölersek 2x bölü 5 olmuş oluyor. Şimdi uzunluklar x, 2x. Burada üçgen eşitsizliğine de bakmamız lazım arkadaşlar. İki uzunluğun toplamı üçüncü uzunluktan fazla, farkları da az olması lazım. Bunların farkı x, bu 2x bölü 5 olduğu için bundan fazla olduğunda böyle bir üçgen çizilemez. O zaman 2 buradaki kısımda kurtarmıyor. Bunu veremiyoruz. Burada 2 vermiş olsak burası 1 olacak. Normal şeyde. Şuraya 2 versek buraya 1 gelmiş oluyor. 2x oluyor burası. Burası 2x çarpı 1 oluyor. O zaman bu 1 bu 2 olduğu için sağlamıyor. Yine 2'yi burada da veremiyoruz. 5'e bakalım. 5 için. Burada uzunluklar 4'e 10 olduğundan dolayı eğer şöyle yaparsak x'e 10 verirsek 10 çarpı x eşittir 2x çarpı 5 olur. Üçüncüye de 4 kalmış oluyor. O da 4 çarpı b. Burada bakalım 10x, 10x. O zaman burada b'nin 10 olması için 5x bölü 2 olması lazım. Şimdi burada uzunluğumuz x, bu 2x. Toplamları 3x oluyor. 5x bölü 2'den büyük. Farkları x oluyor. O da 5x bölü 2'den küçük. O zaman 5 birim olabilir. 8 için baktığımızda x'e 8 vermiş olsak 2x'e 4 geliyor. O zaman üçüncüye de 10 gelmesi lazım. 10 çarpı. Burada 4'ü kullanmış oluyoruz. Burada 8'i kullanmış oluyoruz. Buna da 10 çarpı b. Şimdi burada Burası x'ti, burası 2x. Sadeleştirirsek burası da 4x bölü 5 olmuş olur. Yine bunların arasındaki fark x, x 4x bölü 5'ten büyük olduğu için yine 8'i sağlatamıyoruz. 8'i buraya vermiş olsak 16 olur. 16x olacağı için buradaki kısımda bunun 16 olması lazım. Burada 10'u ve 4'ü kullanamıyoruz. Yine 8 birim olmuyor. O zaman yalnız sadece 5 birim olabiliyormuş. Cevap Bursa. Bir restorandaki her bir pizza için önce daire biçiminde bir pizza hamuru açılmaktadır. Daha sonra bu hamurla eş merkezli bir daire oluşturacak biçimde turuncu renkteki malzemeli kısım oluşturulmaktadır. Bu restorana giden Ali ve Ayşe'nin sipariş ettikleri pizzanın üstten görünümü şekilde gösterilmiştir. Şekilde verilen pizzayı 8 eş dilime ayıran Ayşe bu dilimlerden 3 tanesini almış, 5'ini Ali'ye vermiştir. Ali'nin kendi dilimlerinin tamamını yerken Ayşe ise kendi dilimlerinin sadece şekilde turuncu ile gösterilen kısımlarını yemiştir. Son durumda bu pizzanın üstten görünümde yer alan dilimlerden Ali'nin yediği kısımların alanı Ayşe'nin yediği kısımların alanının 2.4 katı olarak hesaplanmıştır. Buna göre bu pizzanın yarıçapının turuncu kısmının yarıçapının oranı kaçtır? Şimdi büyük olan kısmın yarıçapına R1 diyelim. Veya büyük R ile gösterelim. Küçük olan, turuncu olanda da küçük R ile gösterelim. Şimdi her bir bütün olan bu 8 dilimin her birinin alanı x kadar olsun. Büyük bütün pizzanın alanı 8x olmuş oluyor. Turunculu kısım Ayşe'nin yedikleri de A olsun. Ayşe 3 tane yemiş oluyor. 3A'nın 2,4 katı. Ali 5 tane yemişti. 5x. 5x'e eşitmiş. Buradan A'yı x'e bağlı bulalım. Bunu 24 bölü 10 yazarsak 3A çarpı 24 bölü 10 5x. Şöyle 2 ile sadeleştirirsek 5 A eşittir 25x bölü 3 kere 12 36. Şimdi bizden büyük pizza büyük R'nin küçük R oranı diyor. Pi çarpı R kare dersek büyük kısım bölü pi çarpı küçük R kare. Şimdi büyük R kare 8 tane x'imiz eşitti. Pi çarpı R kare bölü. Küçükte de bir tane dilime A demiştik. O zaman 8 tane 25x bölü 36 olacak. Şu pi'leri götürürsek, x'leri sadeleştirirsek, 8'leri götürürsek, birinci aynı alıp ikinci taklattırırsak 36 bölü 25 büyük R karenin küçük R kare oranı. Her iki tarafın kare kökünü alırsak büyük R bölü küçük R 36 6 diye 25'te 5 diye çıkar. 6 bölü 5 olur. Cevap Denizli'ymiş.
Merkez açısı 120 derece olan çember yayı biçimindeki bir telin uçları dikdörtgen biçimindeki bir tablonun üst kenarına monte ediliyor. Şurası merkez olmuş olsa şurası 120 dereceymiş. Bu tablo duvardaki bir çiviye şekil 1'deki gibi telin orta noktası çiviye denk gelecek biçimde asıldığında tablonun uzun kenarları zemine paralel oluyor. Sonra bu tel çıkartılıp bükülerek yarım çember şeklinde getiriliyor ve tekrar tabloya monte ediliyor. Tablo aynı çiviye, yine telin orta noktası çiviye denk gelecek biçimde şekil 2'deki gibi asıldığında tablonun uzun kenarları yine zemine paralel oluyor. Son durumda tablonun zeminden yüksekliği ilk duruma göre 8 birim azalıyor. Buna göre telin uzunluğu kaç birimdir? İki tel de aynı uzunlukta. Burası 120 derece, burası tam yarım çember olduğu için 180 derece olmuş oluyor. Burada bunun yarıçapına R1 diyelim. Bunun yarıçapına da R2 diyelim. 2pi R1 bölü 3 ile 2pi R2 bölü 2 bunlar aynı teller olduğu için uzunluklar eşit. 2pi'leri götürürsek R1 bölü 3 R2 bölü 2 eşitmiş. Yani R1'e 3x desek R2 2x diyebiliriz. Bunlar dursun. Şimdi buradan tam şöyle ortanın çivinin olduğu yer alırsak bu açı ortay olur. Şuralar 60-60 olur. Şuradan da şöyle bu zemine paralel olduğu için şu şekilde alırsak 30-60 90 üçgen oluşur. Burası R1 ise şurası 60 olduğu için şurası 30 derece. Karşısı şurası R1 bölü 2 olacak. Burası tamamen R1 olduğuna göre şu tablo ile çivi arasındaki uzaklık R1 bölü 2 olacak. Burası da tablo ile çivi arasındaki uzaklık da R2. Bu R2 ile R1 bölü 2 arasındaki fark 8 birimmiş. R2 eşittir o zaman R1 bölü 2 artı 8. Biz burada R1'i 3x olarak demiştik. R2 de 2x, 2x eşittir 3x bölü 2 artı 8. Bunu buraya atarsak 2x eksi 3x bölü 2 eşittir 8. Payda eşitleyelim. 4x'ten x çıktı. X bölü 2 8, x eşittir 16'ymış. Bize telin uzunluğunu soruyor. Bunların ikisi de telin uzunluğu. R1'e 3x demiştik. 2pi R1'imiz 3 çarpı x'in yerine 16 bölü 3. 3'leri götürürsek 16 çarpı 2 32 pi birim olur. Cevap C. Bir dik koordinat düzleminde A, B, C, D, E, F noktaları verilmiştir. ABC üçgenin ağırlık merkezi, DF üçgenin ağırlık merkezinin aynı nokta olduğuna göre C ve F noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Ağırlık merkezinde arkadaşlar, şöyle kenar ortayların kesim noktası, şuradaki orta noktalarımız. X'lerin toplamları bölü 3. X'i şuradaki XY diyelim. Bununkine de MN diyelim. Bunun toplamı bölü 3. 9 artı 10 artı x bölü 3 eşittir. 4 artı 3 artı m.
Şurası 3 bölü 3. Şunları götürelim. 7 buraya atarsak, bunu da buraya atarsak m eksi x 19'dan 7 çıktı 12'ymiş. Aynı şekilde y'ler için yaparsak 2 artı 1 3 artı y bölü 3 eşittir. 13 19 artı n bölü 3. 3'leri yine atarsak bunu buraya attığımızda n'yi buraya, y eksi n de 16 eşitmiş. F ile C arasındaki uzaklığı istiyor. X eksi m'nin karesi artı y eksi n'nin karesinin karekökü. M eksi x, x eksi m fark etmez. 12'nin karesi artı y eksi n 16'nın karesinin karekökü. Zaten bu 3 kere 4, bu da 4 kere 4 olduğuna göre burası da 4 kere 5 yani 20 olmuş olacak. Zaten 12'nin karesi 144, 16'nın karesi 256 toplarsak 10'un 0 1 9, 10'un 0 1 3 4, 400. Karekök 400, o da 20 olmuş olur.